Bilginin sınırsız olduğunu hepimiz biliyoruz ve yaşadıkça bizi şaşırtan daha birçok bilgiyle karşılaşıyoruz. Bilgi hazinemizi genişletmek için gerçek olduğu kadar enteresan kırk tane bilgi derledik. Neler olduğunu merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Hiçbir kağıt parçası yediden fazla ikiye katlanamaz. Suudi Arabistan'da bir kadın kocasına kahve yapmazsa bu boşanma sebebidir. Eğer ağzımıza attığımız bir şeye tükürüğümüz değmezse onun tadını anlayamayız. Baykuşlar mavi rengi görebilen tek kuştur. Sabahları elma yemek kahve içmekten daha fazla uykunuzu açar. Kangurular geri yürüyemezler. Bir köpek balığı bir milyon damla deniz suyu içindeki bir damla kanı hissedebilir. Kereviz yerken harcanan kalori kerevizin içindeki kaloriden daha fazladır. Karıncalar uyumazlar. Everest Dağı'nda iki yüzden fazla dağcı cesedi bulunmaktadır. Dünyanın en çok satan telefon modeli ne iPhone'a ne de Samsung'a aittir. Nokia'nın iki bin üç yılında satışa çıkardığı ve iki yüz elli milyon adet satan Nokia on bir çift sıfırdır. Yıldız kayması diye adlandırılan şey aslında atmosfere girdiğinde yanmaya başlayan küçük gök taşlarıdır. Dünyanın en zengin üç ailesi en fakir kırk sekiz ülkenin toplam servetinden daha fazla servete sahiptir. Günde yirmi dört saat sayı saysanız bir trilyona ulaşmanız otuz bir yıl alır. Türkiye'de Barış ismini ilk Barış Manço almıştır. Titanic gemisi için iki bin iki yüz yirmi dört bilet kesilmiştir. Ancak gemiye iki bin iki yüz yirmi üç kişi binmiştir. Gelmeyen tek kişi ise Türk doktor Ömer Akalın'dır. Bulunduğunuz yerde kuşlar uçuş yüksekliğini azalttıysa şiddetli soğuk veya fırtına yakın demektir. Trabzon Lisesi Çanakkale Savaşı sırasında üç dönem mezun verememiştir. Tüm öğrenciler şehit olmuş, yoklama defterine geri dönmediler yazılmıştır.
Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık üç defa dolaşacak kadar yürür. Charles Osborne isimli bir adamın hıçkırığı altmış dokuz yıl sürmüştür. Eski çağlarda solakların şeytan olduğuna inanılırdı ve yakılarak öldürülürdü. Diş minesi insan vücudundaki en sert parçadır. Dünyada yaklaşık her bir saniyede üç bebek doğmaktadır. Motorlu taşıtlar dakikada ortalama iki insan öldürür. Eğer dokuz yıl boyunca kesintisiz bağırabilseydiniz oluşan ses enerjisiyle bir fincan kahveyi kaynatabilirdiniz. Meşe ağaçları elli yaşına gelmeden meşe palamutu üretemezler. İnsanların parmak izleri gibi köpeklerin burun izleri kendilerine özgüdür. Bir dilim ekmekte bir nokta beş kilometre koşmaya yetecek kadar enerji vardır. Vücudunuzun otuz dakikada salgıladığı ısı ile iki litre suyu kaynatabilirsiniz. Salatalığın yüzde doksan altısı sudur. Ünlü dolandırıcı Victor Lustig, Eyfel Kulesi'ni iki defa hurdacıya satmıştır. Kargalar yüz yıldan uzun yaşayabilirler. Günümüzde evlenenlerin yarısı boşanmaktadır. Dünyadaki beyaz karıncaların toplam ağırlığı insanların toplam ağırlığının on katıdır. Bir insanın mide asidi jileti eritebilecek güçtedir. Bir yılda basılan Monopoly paralarının sayısı dünya genelinde basılan gerçek para sayısından daha fazladır. Her yıl uçak kazalarında ölen insan sayısı eşek tarafından öldürülen insan sayısından daha azdır. Ağladığınızda gözyaşınız ilk sağ gözünüzden akıyorsa mutluluktan, sol gözünüzden akıyorsa acıdan ağlıyorsunuz demektir. Köpekler insanların mutsuzluğunu hissedebilir ve bunu gidermek için onlara yaklaşırlar. Vücudumuzdaki tüm organlar satılsa kırk iki nokta beş milyon T L eder.